Şimdi kırk sekizinci sıraya iyi bakın. Bu gördüğünüz dünyanın en iyi elli yapay zeka uygulamasının listesi. kırk sekizinci sıradaki Emergent'a dikkat çekmemin sebebi bulunduğu yere sadece üç ayda gelmiş olması. Çünkü çok büyük bir eksikliği gideriyor. Tek satır kodlama bilmeden sadece ne yapmak istediğinizi yazarak web siteleri ya da mobil uygulamalar yapmanızı sağlıyor. Mesela Netflix'i düşünün. Kodlaması ne kadar zordur. Emergent'e girip bana Netflix'i klonla diyorum ve sadece birkaç dakika sürüyor. Veya Spotify klonunu yaratmak sadece beş dakika. Ha, sadece var olan şeyleri yaptığını da düşünmeyin. Mesela ben kullanıcıların görevler ekleyip düzenleyebileceği, takvimler üzerinden de herkesin takip edebileceği bir görev uygulaması oluşturmasını istedim. Ve sadece on dakikada yaptı. Daha fazlası için takipte kal. Görüşürüz. Beni Instagram üzerinden izliyorsanız Emergent uygulama linkine profilimdeki bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Eğer YouTube veya Facebook üzerinden izliyorsanız Emergent uygulama linkini açıklamalara bırakıyorum. Beğenip takip eder, abone olur ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olacağım. Yeniden sizin için içerikler hazırlamamda bu beni motive edecektir. Teşekkür ederim.